Nasıl? Ay anlamadım Cem. Şimdi senin annen bana küs müymüş?
E, Cem'i burada ayağı sakatken yalnız bıraktınız, kaderine terk ettiniz diye küs.
Hoppala! Biz niye kaderine terk edelim evladım? Asıl Bülent Bey onu kaderine terk etti.
Hmm, ya anladım, anladım efendim.
Yoksa sen de mi bize küstün?
Annesi fiştekliyor sürekli. Günde bir saat telefonda konuşuyorlar. Evladım bu insanlar seni benden uzaklaştırmaya çalışıyor falan diyor.
Aslı.
Ne, ne var, yalan mı?
Hayır yalan değilse de yani onu niye şimdi burada söylüyorsun? Sen ne biçim dandun bir insan oldun ya?
Ha ben dandun oldum şimdi öyle mi? Annem bunları yaparken dandun değil, ben burada anlatırken mi dandunum?
Yahu kavga etmeyin. Yahut edecekseniz odanıza gidin.
Ama sizde de kabahat. Benim kayınvalidem yalnız. Niye kadınla bir yakınlık kurmaya uğraşmıyorsunuz? Niye bir ilişki, bir dostluk kuramıyorsunuz?
Ay evladım ne yapalım? Koskoca kadının üstüne mi atlayalım? Geçenlerde geldi buraya bas bas bağırdı. Yok oğlumu yalnız bıraktınız, bakamadınız, paça çorbası yapmadınız diye.
Ayılmalara bayılmalara kalktı ya.
Kalkar efendim. O da bir anne. Ayrıca yalnız bir insan.
Ona da yazık yani.
Ay kızım sen hangi taraftasın?
Ben tarafsızım ve kararsızım. Hay sizin aranızın kötü olması bizi de etkiliyor. Biz de Cem'le başlıyoruz kavga etmeye sizin yüzünüzden. Ay ne olur yani bu kadıncağızla iyi geçinseniz anne ya. Bir yakın güzel bir ilişki, bir dostluk kursanız, gitseniz gelseniz.
Kadıncağız boşluktan hayır derneklerine vurdu kendini. Son planları şair Hüsamettin Rıfkı'nın büstünü dikmek.
O kim ayol?
İşte bu kırklı yıllarda Nişantaşı'nın şiirini yazan şair. Nişantaşı'na ait şiirler yazmış. Bu aşağıda oturduğu dar sokağa da büstünü mü dikeceklermiş? Aman öf işte tamam. Kadının sosyalleşmeye ihtiyacı var efendim.
Canım hayır biz ahbaplık etmeye varız da.
Ha, arayayım mı annemi, konuşur musunuz?
Canım biz ne yaptık ki? Kabahatli değiliz ki, o bizi arasın.
İfa, konuşuruz evladım, konuşuruz. Hadi, hadi ara o zaman.
Ha, tamam. Anneciğim, iyi akşamlar, nasılsın? İşte hep birlikte oturuyoruz biz de. Hı, onlar da burada. Ama iyi insanlar.
Ne demek bu şimdi?
Dur, dur, dur İfo, dur, dur bakalım.
Aslı'nın annesi de seninle konuşmak istiyor anne.
Aslı'nın annesi mi?
Ay ne desin, ne desin çocuk?
Ne demek ne desin canım?
Ben o kadınla konuşmasam Cem ne olur?
Kim şekerim?
Oğlum illa kayınvalidemle konuş diyor. Küsüm ayol kadına.
Aha, ver telefonu, ver ver. Cem, oğlum, ben Zişan teyze.
Nişantaşı Değerlerini Yaşatma Derneği olarak Hüsamettin Rıfkı Bey'in bir büstünü dikiyoruz canım. Bize hesaplı bir heykeltıraş lazım. Hiç bildiğin var mı?
Şekerim Tarık Bey var dedik ya işte.
Ayol o adam olur mu? Kumarbaz o. Kumarda büstü kaybeder, biz de rezil oluruz.
Ama kumar borcu var diye ucuza yapıyor hayatım.
Zişan teyze, heykeltıraş tanıdığım yok. Annemi alabilir miyim lütfen? Ee, anne, e, Aslı'nın annesi seninle bir konuşmak istiyor. Hı hı. Ya biraz kırgın ama ya gönlünü alabilirsiniz.
Ayol ben niye gönlünü alıyorum ki? Ne yaptım ki ben?
İstemiyorsa konuşmayalım Cem, bayıldığımdan değil. Burada bekliyorum ama telefonun ucunda. Aa.
Alo?
Hatırını sor İfo, hatırını sor.
Sedef Hanım? Alo? Aa, telefon da gitti.
Bu telsiz hep böyle yapıyor. Elektrikler kesilince yok işte.
Alo? Aa. Suratıma kapatıverdi kadın.
Aa, terbiyesiz ayol.
Konuşmadı, konuşmadı. Sonra da tak diye kapattı, iyi mi? Aa, e ben de konuşmam o zaman. Kapatırım telefonu, otururum. Görgüsüz şeyler. Ah, vah oğlum, vah, vah! Vah!
Ayol niye annenin suratına telefonu kapayım? Deli miyim ben? Olur mu öyle şey?
O öyle düşünüyor efendim.
Ama hiç öyle terbiyesizlik yapar mıyız canım? Elektrikler kesildi, telefon kapandı.
İşte inanmıyor.
Ay ararsın bugün anne bir daha, ne var ya? Artık bir barışın, konuşun, biz de bıktık. Koskoca insanlarsınız, biraz çaba gösterin. Cem üzülüyor.
Üzülüyorum.
Üf. Makbule kızım, bileğin acıyor mu?
Kalbim acıyor dayı.
He?
Şey yok. Acımı içime gömdüm ben.
Abla sen nereden düştün? Bir daha söyle bakayım.
Şey, elektrikler kesilince dün ben şey alırken şey düştüm. İşte öyle yani neyse sakin.
O zaman ben bir pasta filan yapar annene yollarım. Sonra da telefonla ararım yine.
Ha tamam, süper olur. Ee, efendim bakın yani e, sırf bu yüzden Aslı'yla aramız da açılıyor bizim yani.
Açılıyor demişken e, benim kafamın tepesi son zamanlarda açıldı mı iyice?
Hı?
Aslı, ay bu kadına şimdi böyle alafranga bir şey yapmamız lazım değil mi? Elmalı pay mı yapsak acaba? Makbule'nin de eli sakat. Bana yardım edersin değil mi kızım?
Evet, vişneli tart olsa?
Ha. Ha bak o da olur.
E, iyi. Al o zaman.
Hı?
Al al.
Aa.
Hadi görüşürüz, ben çıktım.
Ee? Bir de oturup pasta mı yapacağım o sinir kadına? Huysuz kadın şeker. Ay sinirimi bozuyor vallahi. Nilay!
Canım.
Ay bunların bu canımları da. Nilay evladım. E, bir yukarı kadar geliver, bir yere bir şey yollayacağım da.
Hayır İffetciğim, ben anladım zaten telefonun kendi kendine kapandığını. Aa, şimdi de pastan geldi galiba.
İyi günler.
<laughs> Ver kızım. Ayol bunlar ne zahmetler böyle. Ah, hayatım ben de seni severim. <laughs> e, e, arayı açmayalım o zaman, daha sık görüşelim.
Bir akşam buyurun Sedef Hanım, bekleriz.
Ne sahte kadın ya.
Şşş, iyi geçineceğiz anacığım, mecburuz.
Şey diyorum, e, biz yarın akşam falan boşuz. E, Bekleriz yani.
Ah ama yarın akşam bizim derneğin dikeceği büstle ilgili bir toplantı var. Ya, öbür akşam geleyim. Ay ne hoş. <laughs> İple çekiyorum. Hadi canım görüşürüz. Bekle kızım, geliyorum.
Başka işim yok çünkü.
Bunu İffet Hanım'a götür kızım. Benden kendisine bir hediye. Tamam mı yavrum?
Peki efendim.
E hadi bakalım.
E bahşiş verseydim bari.
Ha?
Merhaba.
Merhaba.
Kayınvalideniz bunu gönderdi. Hediye.
O benim kayınvalidem değil. Aslı'nın kayınvalidesi. Ee, o benim dünürüm oluyor. Anladın mı?
Aha, anladım.
Hadi, hadi. Hadi bakalım.
Her şeyi çok iyi biliyorsun. Ama bahşiş vermeyi bilmiyorsun.
Bu ne ayol?
Aa! Ay tavus kuşu filan bu ne ayol?
İşte hediye göndermiş de eşarp değil mi o?
Aa, hediye paketsiz hediye olur mu Tahsin'cim? Kendi eski eşarbını yollamış bana.
Aa, eski mi?
E eski tabii, baksana eciş bücüş böyle buruşturup turuşup tıkala bir şeyini, hadi yallah.
Allah Allah. Karı koca bunların cebinde akrep var herhalde.
Ay terbiyesiz ayol, ben bunu takar mıyım hiç?
Hayır işte ev yapımı pasta gönderdin diyerekten o da eski eşarbı koydu demek ki işte.
Kısasa kısas yapıyor yani. Ay bu kadar kinci insanlara biz nasıl düştük Tahsin, hayret yani.
Hadi anacığım, dünyanın en kötü insanı da olsa bu kadınla aramızı iyi tutacağız. Ya, yakın olacağız. Sonra Aslı'yla Cem'in arası bozuluyor.
Ay biliyorum Tahsin'cim. Cem de annesinden çok etkileniyor, sonra gidip Aslı'yı didikliyor. E ne yapalım zaten davet ettik işte yarın akşam, daha ne yapalım yani?
Bakayım.
Hı.
Yahu pek de çirkin bir eşarp yahu.
Ya belki de ona hediye geldi, kendi beğenmedi, bana verdi. Ay ben bunu takacak kadın mıyım Tahsin? Ay bu kadar zevksiz miyim ben? Bana bunu mu layık gördü yani?
Takma anacığım takma. Teşekkür et, yüzüne gül geç.
Aman ben şimdi buna bakar bakar sinirlenirim.
Yahu kaldır ortadan şunu Allah'ını seversen. Kaldır.
Ha.
Bir isteğiniz var mı veya arzunuz?
Yok yok. Aa! Aa Gaffurcuğum bak. Ne güzel bir eşarp. Al sana veriyorum, annene verirsin takar, yazık.
Bana veriyorsun.
Tabii.
E, geri istemeyeceksin ama.
Hayır efendim, neden isteyeyim?
Bir keresinde kabak yılbaşı ağacını geri istemiştiniz de.
Aa, ne zaman oldu ayol? Yok yok canım. Bu senin oldu. Hadi al git al git.
Söz mü?
Söz söz. Hadi iyi günler.
Aney, sana haşart getirdim. Aney, ulan. Aney, haşart getirdim.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.